Herkese merhabalar değerli arkadaşlarım. Arkadaşlarım bugün bir güzel hamur işi gene. Hamur işi derken tabii ki poğaça börek falan değil arkadaşlar. Şipşak mantısı yapacağız. Şöyle göstereyim şipşak mantımızı. İlk önce nasıl arkadaşlar bu eriştemizi erişte keserken uçlarını ayırıyoruz. O üçgen yerlerini biz böyle kesiyoruz. Kurutuyoruz. Bunu ya çorbasını yapıyoruz ya böyle mantı şeklinde yapıyoruz. Burada iki buçuk su bardağı mantımız var arkadaşlar. Ben bunu kıymasız yapacağım. Hemen suyumuz da bir taraftan kaynıyor. Şöyle yoğurdumuz var. Bir, bir kase dolusu da diğer malzemelerimiz. Şurada kırmızı toz biberimiz var. Şurada da iki diş sarımsağımız var arkadaşlar. Dilerseniz siz rendeniz varsa onunla da, ama ben eski usulden vazgeçemiyorum. Şöyle de bir yemek kaşığı kadar tereyağımız var. İçine de şöyle iki yemek kaşığı kadar da sıvı yağ koyacağım arkadaşlar. Böyle yoğurtladığımız zaman donmasını önleyecek. Şöyle hemen suyumuz da bir taraftan kaynadı zaten. Hemen alalım. Geçen arkadaşlar patates köftesi yaptığımda tripodla alakalı öyle bir komik olmuş ki sonra videoyu izledikten sonra kendime izleyip izleyip gülüyorum. Şimdi yine aynı şeyi tripodumuzu çevirelim. Şöyle suyumuz kaynadı. Hemen bunu dökelim. Arkadaşlar ben bunun suyunu süzdürmeyeceğim. Suyunu süzdürmeden yapacağım. Şöyle hemen kepçemizi de alalım. Suyunu süzdürmeden yaparsanız suyunu siz isterseniz süzdürebilirsiniz ama ben süzdürmeyeceğim. Suyunu az koyun. Normalde mantı yaptığımızda arkadaşlar ben mantının suyu fazla olduğu zaman atmıyorum. Mesela onu başka bir şeye süzdürüp tarhana çorbası yapıyorum. Şimdi bu güzel pişsin arkadaşlar. Şöyle hemen yeniden tekrar çevirelim. Sarımsağımızı ezelim. Şöyle biraz ayarlayalım. O patates köftesi yaparken de arkadaşlar tripodumuzu kızartalım demişim. Kendime bile izleyip izleyip gülüyorum yani. Şimdi hemen sarımsağımızı ezelim. Bazen videolarda öyle kaçabiliyor. Şöyle tuzumuzu da ekleyelim. Tuzu da tabii ki damak tadımıza göre ekleyelim arkadaşlar. Şöyle güzel. İki diş sarımsak koydum arkadaşlar. Siz dilerseniz sarımsağı da kendi yediğinize damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Kimisi çok sarımsaklı seviyor, kimisi az sarımsaklı seviyor.
Şöyle gördüğünüz gibi. Benim bundan bir tane daha önce vardı arkadaşlar, şey oldu. Böyle makineye atmışım. Aslında böyle ahşap şeyleri atmamamız lazım ama yarıldı, onu attım. Şimdi bunu yeni aldım. Şöyle gördüğünüz gibi güzel sarımsağımızı ezelim. Sarımsak dişlerimiz de büyükmüş. Şimdi ben bunu bir güzel yoğurdumun içine katalım. Yoğurdumuz katıysa arkadaşlar, bazı yoğurtlar katı oluyor. Onu biraz suyla açabilirsiniz. Ya da mantının suyuyla onu dengeleyebilirsiniz. Mantımıza da yoğurdu soğuduktan sonra katacağız arkadaşlar. Şimdi değil. Güzel geniş bir kaba dökelim. Şimdi bunu alalım. Şöyle ben şunları bir kenara koyacağım arkadaşlar. Çünkü bunlar en son kullanacağım. Şöyle güzel. Gördüğünüz gibi sarımsağımızı da güzel ezdik. Şöyle içine atalım. Kasemiz dar gelecek mi diye bakıyorum ama dar gelmez. Hemen şöyle sarımsağımızı karıştıralım. Hemen mantı krizimiz tutarsa böyle yapabiliyoruz arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. İnşallah eriştemi de kesmiştim. Köyden erişte geldi videosu vardı arkadaşlar. Onlar gönderdiler diye kendi eriştemi kes şey videosunu çekmedim. O videolardan bakabilirsiniz. Eriştem de çok güzel olmuş. Bunu da dediğim gibi o eriştenin kalan saçaklarından yaptık. Şimdi bunu bir kenara alalım. Mantımız pişsin. Evet arkadaşlar. Şöyle güzel mantımı soğuttum. Birazını ayırdım arkadaşlar sonra şey yapmak için. Hemen yoğurdumu katayım. Yoğurdumun da tabii ki hepsini katmayacağım. Şöyle. Yağım da bir taraftan eriyor. Şöyle yeteri kadar katarım. Bir karıştıralım arkadaşlar güzel bir şekilde. Arkadaşlar unum da o kadar özlüymüş ki erişte unum. Neredeyse bu da zor pişti. Hiç salma yapmadı. Çok harika bir şey oldu. Şöyle güzel misler gibi. Sarımsak ezerken tuz atmıştık arkadaşlar. Ama siz yine de tadına bakın. Herkesin kendi tansiyon hastası olabilir. Onlara dikkat etmemiz lazım. Şimdi yağımız eridi. Arkadaşlar hemen biberini atacağım. Şöyle yanına getirelim.
Sizler de görün diye burada atalım. Şöyle. Şimdi arkadaşlar böyle yoğurtlu toz biber yakışıyor yoğurtlu yemeklere. Şöyle güzel bir karıştıralım. Hemen bismillah diyelim. Şöyle bir güzel gördüğünüz gibi köpürmeye başladı. Şöyle güzel bir şekilde hemen mantı krizimiz tutarsa böyle bu şekil yapabiliriz. Birazını da diğer oğlumla eşim sonra yiyorlar. Onlara ayıracağım. Arkadaşlar dilerseniz mantı içi hazırlar gibi bunu kıymayla da yapabilirsiniz. Öyle de güzel olabilir. Ama bunun orijinali bu. Bu böyle kalsın. Evet, mantımız hemen şipşak hazır. Hatta arkadaşlar buraya kadar şimdi şöyle kenara alalım. Videolarımızı buraya kadar izleyip videolarımıza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar, afiyet olsun diliyorum.